Evet sevgili dostlar, hepiniz 3 Aralık Salı yayınımıza hoş geldiniz. Hafta içi bülteniyle devam ediyoruz. Sizlerin de gördüğü gibi Salı günü çok bir fikstür yok. Eldeki az sayıdaki karşılaşmalar içerisinden belli başlı değerlendirmeler sizler için yapmaya çalışacağım. Aynı fikirde olduğunuz karşılaşmalar varsa sizler de dilerseniz değerlendirebilirsiniz diyelim. Hızlı bir yayın olacak, kısa bir yayın olacak. Çünkü dediğim gibi çok maçımız yok zaten. Sizlerden tek ricam videomuza göndereceğiniz beğeniler ki pazartesi videomuzda söylemiştim. Şu anda zaten salı yayını gerçekleştiriyorum ama hani salı, çarşamba, perşembe karşınızda olmaya gayret edeceğim diye sizler yeter ki beğeni desteklerinizi esirgemeyin. Ben çarşamba, perşembe yayınlarında sizler için gerçekleştirmeye çalışacağım. Lütfen abone olmayı da unutmayın sevgili dostlar. Henüz abone olmadıysanız altta bir abone ol butonumuz var. Ona tıklayarak ücretsiz bir şekilde hem güzel bir destek verirsiniz hem de bir sonraki yayınlarımızda bu şekilde kaçırmamış olursunuz diyelim. Ücretli gruplarımıza katılmak için de ki bir yurt içi bir de yurt dışı grubumuz olduğunu söyleyelim. Yurt içi grubumuz Superstar. Tabii katıl butonu üzerinden de gelebiliyorsunuz ama IBAN üzerinden de dilerseniz katılabilirsiniz bize ulaşarak. Yurt dışı grubumuza katılmak için zaten bizlere muhakkak ulaşmanız lazım. YouTube katıl üzerinden yurt dışı üyesi olamıyorsunuz. Bize nasıl ulaşacaksınız? Ücretli gruplarımıza katılmak istiyorsanız, bizimle beraber bir ay ilerlemek istiyorsanız, aramızda dahil olmak istiyorsanız onu da söyleyelim. Videomuzun açıklama kısmında ve altta sabitlenmiş ilk yorumda linklerimiz mevcut. Ulaşıp selam verip fiyat bilgisi almak istiyorum ya da işte gruplara katılmak istiyorum, bilgi verir misiniz derseniz zaten sizlere yardımcı oluyoruz. Yurt dışı tercihimizde yine hafta sonlarından ki çok ekstra, çok güzel, çok yüksek kazançlı bir hafta sonu geçirmiştik. Pazartesi de başarılı olduğunu da söyleyelim. Bir de skor sorumuzu soralım sizlere. Skor etkinliğimiz Mallorca Barcelona maçı. Skor tahmininizi videomuzun yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Skoru doğru tahmin eden bir dostumuzu yine Superstar İddaa grubumuzda bir hafta boyunca misafir edeceğimizi söyleyelim. Beklentilerinizi yazabilirsiniz karşılaşma yönelik. Yani bütün dünya gibi Barcelona tarafında mısınız yoksa sürpriz bekliyor musunuz gibi gibi ekstra şeyler de dilerseniz yazabilirsiniz diyelim. Hazırsanız da beğenileri gönderdiyseniz, abone olmayan dostlarımız abone olurlarsa hemen ilk maçımızı değerlendirmeye başlayalım. Sparta Prag Karvina mücadelesi Çekya Ligi hafta arası oynanıyor. Hafta arası da fikstür var. Baktığımızda Sparta Prag yarışın çok dışında kaldı. Yani orada Slavia Prag'da Victoria Pilsen gidiyor ki Slavia Prag biraz daha avantajlı. Yani oyun güçlerine de baktığımda ben Slavia tarafını biraz daha beğeniyorum. Ama bir ayağa kalkması gereken Sparta Prag'da var burada. Haftalardır baktığımızda maç kazanmakta zorlanıyorlar. Zaten Şampiyonlar Ligi'nde Atletico Madrid'e karşı ne duruma düştüklerini hatırlıyorsunuz. 6 golle mağlup oldular. Ligde son maçlarını yine deplasmanda kazanamadılar. Muhakkak bir çıkış maçına ihtiyaçları var. Rakip de öyle çok çantada keklik bir takım olmamakla beraber artık ben ev sahibi ekibim burada Sparta Prag'ın ekstra motive bir başlangıç karşılaşma yapmasını bekliyorum. Yani en azından hızlı başlamasını bekliyorum. Yani maç genelinde şu anda Sparta tarafına güvenmek zor ama ilk yarıdan ben etkili başlayacağını ve gol veya goller bularak devreyi önde kapatacağını düşünüyorum. Aslında ilk yarı Evin yani Sparta Prag'ın tek golüne de herhalde yurt dışında daha iyi bir oran vardır. Yani 1.38'leri 1.40'ları görüyordur. İddaa da biraz düşük kalmış. Yani 1.30'lara 1.30 seviyesine gelmemiş. O yüzden ilk yarı 1 diyeceğim. Dileyen dostlarımız, yurt dışındaki izleyicilerimiz ilk yarı ev sahibi 0.5 gol üstünde değerlendirebilirler diyelim. Geçelim Mallorca Barcelona, aynı zamanda skor sorumuz olduğunu hatırlatalım. Yani bu karşılaşma yönelik skor tahmininizi videomuzun yorumlar kısmında yazıp siz de şansınızı deneyebilirsiniz. Yani bir hafta boyunca bilen bir dostumuzu Superstar İddaa grubumuzda misafir edeceğimizi hatırlatalım. Şimdi benim şöyle bir gözlemim var sevgili dostlar. Hafta içi bu Kupa Lig karma fikstürü olduğunda, şimdi bu hafta içi değil mi? Premier Lig var, işte başka hangi lig var? Almanya Kupası vesaire var ama bu Çekya Ligi, işte yine Slovakya Ligi yanılmıyorsam oynanacak. Bir ay kadar önce, 1,5 ay da olabilir, bir Serie A'nın oynandığı bir hafta içi vardı hatırlarsınız. Yine Almanya Kupası vesaire vardı. Ya benim yıllardır bu dediğim gibi hafta içi lig maçlarıyla kupa maçlarının karma olduğu fikstürde gözlemlediğim bir şey var. Şimdi bu ne kadar doğru ne kadar değil ya da tekrar bu yönde mi ilerleyecek göreceğiz beraber ama salı günleri genelde karşılaşmalarda bir takım sıkıntılar olabiliyor. İşte favoriler takılabiliyor, takılmasa bile böyle oynayanların burnundan getirerek işte az golle vesaire kazanabiliyorlar. Şimdi bu salı günü özelinde de böyle bir şey olabilir. O yüzden ben de biraz tercihlerimi bu yönde yaptığımı söyleyeyim. Yani aslında bunu videonun başında söylemem lazımdı ama şimdi aklıma geldi. Yani 5 tane karşılaşmayı değerlendiriyorum sizler için. Birini zaten değerlendirdik. Bunlardan 3 tanesi net risk içeriyor. Yani 3'ü ideal tahmin değil. Onu da söyleyeyim. Bu üçünü özellikle üçüne ki hepsi zaten gelebilir, gelmeyebilir. Hepsi yatabilir, hepsi kazanabilir. %50 olabilir vesaire vesaire. Bu zaten her zaman bu şekildedir. Her zaman ihtimal dahilinde olan bir şeydir ama özellikle 3 tanesini hakikaten %50 %50 hissettiğimde söyleyeyim. Bu da benim çekindiğim maçlardan biri. Yani normalde çok konuşulacak maç değil. Barcelona oyun gücüyle değil mi? Gidip burada Mallorca deplasmanı, adaya, Mallorca adasına uçup kazanabilir ama işte salı günü faktörü, işte son 6 maçının 5'inde kalesini gole kapatamayan bir Barcelona vesaire derken yavaş yavaş düşüşün başladığı bir Barcelona derken zor da bir deplasman, sert de bir deplasman. Yani çok kolay maç olmayabilir gibi geliyor bana. Şimdi bütün dünya burada Barcelona maç sonu 2 oynayacak. <clears throat> Affedersiniz. Yani yarının top betlerine bakın. Yani yarın salı günü sizlere söyleyeyim. Dünyada en çok para yatırılan takım Barcelona olacak. En çok Barcelona galibiyetini. Maç sonucu 2 oynanacak. Yani tüm bunları düşündüğümüzde ben dediğim gibi karşılaşmadan bir parça çekiniyorum. Barcelona bakın yine kazanabilir. Barcelona tarafındaysanız Barcelona'ya gidin. Çünkü dediğim gibi maçın indeksi zaten Barcelona galibiyeti. Yani işte 2-1'lik falan bir indeksi var Barcelona'ya göre. Dileyenler beklentiyi oynayabilir ama ben burada anlattığım faktörler kaynaklı Mallorca'nın tek golünü değerlendireceğim. İç sahada da sağlam bir takım. Evet, Vedat Muriç de yok. Vedat Muriç de eksik ama bir şekilde o sertliğiyle vesaire ama bir duran topla ama bir geçişle golü bulabileceğini düşünüyorum. O yüzden 1.51'lik orandan ev sahibi 0.5 gol üstü diyorum sevgili dostlar. Burada bütün dünyayı karşıma alıyorum bu tercihle beraber.
Diyelim geçelim bir sonraki maçımıza. Ipswich Town Crystal Palace valla beni inanılmaz zorlayan bir karşılaşma oldu. Hakikaten çok düşündüm bu karşılaşma üzerine. Alternatif aradım. Hani kornere mi gitsem vesaire diye ama işte kornere de çok güvenemedim. İnanılmaz kornerci takımlar da değiller. Maçın hikayesi de burada önemli. Yani maçın hikayesi de önden kestirmek çok kolay değil. O yönde bir maç değil gerçekten. Çok bilinmeyen bir maç. Burada da genel kamuoyu beklentisinin karşılıklı gol var tercih olduğunu söyleyeyim. Yine bakın gelebilir. Beklenti oynamak istiyorsanız VAR'a gidebilirsiniz ama yani biraz zorlayabilir gibi geldi bana. Bir de dediğim gibi yani salı maçı işte bir argo tabirle bokluk da olacak ya. O yüzden farklı bir değerlendirme yaptım burada. Özellikle Palace tarafı evet gerçekten iyi bir sezon geçirmiyor baktığımızda ama son haftalarda özellikle oyun anlamında yukarıya doğru tırmanan bir ivmesi var. Evet, Ipswich Town'un da biraz kıpırdandığını kabul ediyorum. Özellikle iç sahada mutlaka etkili olmaya çalışacaklar. Yani iki takım da şu anda alt sıralarda. İki takım da aslında kazanmak durumunda. İki takımın da galibiyete ihtiyacı var. Ama daha çok ihtiyacı olan taraf iç sahada da oynaması kaynaklı Ipswich Town ve Ipswich Town rakibinin üzerine yüklenirken ben problem yaşayabilir diye düşünüyorum ve ne olursa olsun Premier Lig tecrübesi, yani son 10-15 yılı baz alarak söylüyorum. Yoksa Ipswich Town'un da Premier Lig'de yer aldığı zamanlar oldu. 2000'lerin başlarında falan da çıkmışlardı. Ama Premier Lig tecrübesi olarak da böyle stratejik maçları da oynamakta bence daha başarılı bir Palace tarafı var. Hazır kıpırdanmışlarken de ben üzerine gelecek bir Ipswich Town karşısında Palace'ın burada tehlikeli olabileceğini düşünüyorum. Bence gol bulacak ama tabii ki o tercih bizim için yetmeyecek Palace'ın golü. Burada konuk takımın bir yarıyı kazanmasını bekleyebiliriz diye düşünüyorum. 1.65'lik orandan deplasman yarı kazanır tercihi değerlendirme altına alınabilir. Tabii çok dediğim gibi çok zor bir maç ve çok zor bir tercih olduğunda altını çizeyim yani. Benim hakikaten salı özelinde en değerlendirirken zorlandığım karşılaşma oldu ama dümdüz beklenti oynamak istiyorsanız karşılıklı goller. Bütün dünya bu maça karşılıklı goller oynayacak, onu da söyleyeyim. Bayern Münih Leverkusen maçına geçelim. Yine bütün dünyanın var ve üst oynayacağı, işte Bayern galibiyeti oynayacağı bir karşılaşma. Beklentilere isterseniz oynayabilirsiniz ama ben biraz daha iki takımın özellikle Leverkusen tarafı deplasmanda olacağından kaynaklı biraz daha temkinli oynayabilir. Biraz daha bekleyebilir. Bayern'in üzerine gelmesini isteyebilir diye düşünüyorum. Bayern tarafı da tabii ki iç sahada kazanma yönünde kendi futbolu oynamaya çalışacak ama yani biraz savunma güvenliği bu karşılaşmada özellikle başlangıçta bence rol oynayabilir. Yani ben kamuoyunun beklediği kadar gollü bir karşılaşmaya evrilir mi? Şüpheler taşıyorum. Yine burada genel kamuoyu beklentisinin tersine gideceğim. Varlar üstler dediğim gibi bekleniyor bu karşılaşmada. İşte ilk yarı 1.5 üst falan deneyenler, ilk yarıdan var deneyenler olacaktır. Tabii ki bunlar ihtimal dahilinde. Tekrar söylüyorum. Beklenti oynamak istiyorsanız karşılıklı gol var. 2.5 üst, maç sonu 1, maç sonu 1 ve 2.5 üst. Bunları oynayabilirsiniz ama ben burada çok gollü bir karşılaşma beklemiyorum. Bana göre bu karşılaşmanın maksimumu 3 gol gibi geliyor bana. O yüzden 3.5 alt tercihim var burada sevgili dostlar. 1.48'lik orandan. Yani burada da bu yönde bir risk aldım. Dileyenler Bana katılanlar değerlendirebilirler. Katılmayanlar da dediğim gibi maçın genel beklentisini oynayabilirler. Son maçımız Leicester City West Ham United. Güzel bir maç bekliyorum. Günün sanki en keyifli maçlarından biri. Bu iki takım arasında oynanabilir gibi geliyor bana. Tabii Leicester'da biliyorsunuz Van Nistelrooy geldi. Çok acil bir çıkışa, bir galibiyete ihtiyacı olan bir takım. Hafta sonunda Brentford deplasmanında epey dağıldılar. Sağlam bir bol gollü mağlubiyet aldılar. West Ham Arsenal'a karşı ilk yarıdan dağıldı. İki takım da çıkışa ihtiyacı var. Leicester içeride kazanmaya çalışacak. West Ham bana sorarsanız daha kaliteli kadro. Burada Leicester üzerine gelirken fırsatları, arkada bırakacağı boşlukları değerlendirmeye çalışacak. Yani bir gol bence bu maçı açar sevgili dostlar. İlk yarıda çok da gecikmeyerek gelecek bir gol bence bizi gollü bir karşılaşmaya götürebilir. İki ihtiyacı olan takım mücadelesi de ben en az 3 gol sesi duyacağımızı, işiteceğimizi düşünüyorum. O yüzden 2.5 gol üstü tercihim var burada sevgili dostlar. 1.62'lik orandan dileyenler 2.5 gol üstünü değerlendirebilirler diyelim ve salı yayınımızı burada sonlandıralım. İzlediğinizden dolayı teşekkür ediyorum. Hepinize salı tercihlerinizde bol şanslar. Beğeni desteklerini unutmayalım sevgili dostlar. Çıkmadan beğeni bırakmayı unutmayın lütfen. Kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın. Ve ücretli gruplarımıza katılmak için, fiyat bilgisi almak için de bize nasıl ulaşıyorsunuz onu da son kez hatırlatalım. Telegram ya da Instagram üzerinden bu linklerimizi nerede buluyorsunuz? İletişim linklerimizi videomuzun açıklama kısmında ya da altta sabitlenmiş ilk yorumda mevcuttur. Ulaşmanız halinde sizlere yardımcı olduğumuzu hatırlatalım. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.